Güney inanamıyorum. İnanılmaz güzel bir ambiyans var, değil mi? Oğlum iyi ki geldik ya.
Eyvallah kardeşim.
Ee, kameralar var. Canlı yayın mı konser?
Canlı yayınlanacak.
Güney, sağ ol.
Ne demek oğlum? Hadi gel önlere geçelim gel. Gel gel gel. Pardon. Pardon, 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 pardon. Şöyle geçebilir miyiz? Pardon, teşekkürler. Gel kardeşim. Pardon. Pardon. Pardon, gel kanka, pardon. Pardon. Gel. Serkan, Serkan, Serkan. Serkan, iyi misin? Kardeşim iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. İyiyim, bir anda başım döndü.
Yürü hastaneye gidelim.
Ya Güney iyiyim, dur panik yapma. Oğlum bu günde kaç kez geliyor biliyor musun benim başıma?
Emin misin? Oğlum bak konsere her zaman geliriz, gene çıkarlar.
Eminim, eminim kardeşim ya. Bak şurada keyif yapmaya geldik. Annem gibi dırdır yapma ne olur bak iyiyim.
Doğru söylüyorsun, tamam. Geliyor galiba.
Beni vurup yerde bırakma. Katlanamıyorum hiçbir yokluğuna. Beni vurup yerde bırakma. İçim bağırdı da ben diyemedim ya.
Milyon şey var aklımda. Gitmeseydin dinlerdin beni, düşün bir kez de diye başlamak isterdim. İyi bak kendine bile diyemiyorum. İyi bak kendine bile diyemiyorum. Konuşsam faydasız ya, ama susamıyorum. Beni vurup yerde bırakma. Katlanamıyorum hiçbir yokluğuna. Beni vurup yerde bırakma. İçim bağırdı da ben diyemedim ya. Bir tek şey var aslında. Eğer konuşabilseydim, beni böyle bırakma diye haykırmak isterdim. İyi bak kendine bile diyemiyorum. İyi bak kendine bile diyemiyorum. Konuşsam faydasız ya, ama susamıyorum. Beni vurup yerde bırakma. Katlanamıyorum hiçbir yokluğuna. Beni vurup yerde bırakma. İçim bağırdı da ben diyemedim ya.
Beni vurup yerde bırakma, katlanamıyorum hiçbir yokluğuna. Beni vurup yerde bırakma, İçim bağırdı da ben diyemedim ya. Beni vurup yerde bırakma, katlanamıyorum hiçbir yokluğuna. Beni vurup yerde bırakma, İçim bağırdı da ben diyemedim ya.
Eylül. Selam.
Selam.
Nasılsın? Ayağın nasıl oldu?
İyi, teşekkür ederim.
Ben de iyiyim, sağ ol. Sormadın ama.
Ya benim biraz acelem var, kusura bakma.
Eylül. Sen bana kızgın mısın? Neden böyle davranıyorsun?
Kızgın değilim. Niye kızgın olayım?
Peki. Bu arada dün için tekrardan kusura bakma. Gerçekten ben de orada olmayı çok isterdim. Ama olmadı. Fadik çok kötüydü. Onun yanında olmak zorundaydım. Hala kendini suçluyor. Mesleği bırakacağım falan dedi. Ama bir şekilde ikna ettim. Bir yere gitmiyor. Ne de olsa uzun zamandır birlikte çalışıyoruz. O benim kardeşim sayılır. Kardeşim sayılır. Kardeşim sayılır. Yanında olmak zorundaydım. Anlayacağın durum böyle. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kardeş sayılırız dedi. Radik'le kardeş sayılırız dedi. Demek ki ben yanlış anlamışım. Oh, oh, of. Of Eylül, of. Of.
Carlos Arroyo. Mayo karşısında Zoran Erceg üç sayılık atış. İsabetli değil. Rebound'da elden ele seken topu Micov aldı. on dört saniye süresi Galatasaray Hospital için başladı.
Gel canım, hoş geldin.
Hoş buldum. Size cips takviyesi yaptım.
İstediğim çikolatadan aldın değil mi?
Aldım aldım. Bunların arasında bir yerde.
Ama sen süper bir insansın.
Ne kadar pis boğazsın kader ya.
Ben. Eylül. Senin yüzün niye kızarmış? Hasta değilsin değil mi?
Yüzüm mü kızarmış? Aa, Allah Allah. Ali ile karşılaştı herhalde.
Bence de.
Siz ne konuşuyorsunuz orada?
Kızlar, biraz sessiz olun ama.
Tamam, sessiz. Bir şey yok.
Siz maçı izlemiyor musunuz?
İzliyoruz.
İzliyoruz.
Ya kızlar siz ne fısıldaşıyorsunuz? Gerçekten siz ne saklıyorsunuz kızlar böyle fısır fısır? Söyleyin.
Hadi bakalım.
Hadi. Saklamak derken... Serkan'ın rahatsızlığını niye bana söylemediniz?
Ya biz de daha yeni öğrendik Feride Hanım.
Ben en başından beri biliyordum ama Serkan kimseye söyleme deyince susmak zorunda kaldım Feride Hanım. Ya özür dilerim, ne olur kızmayın.
Hayır canım, kızmıyorum. Neyse iyi zaten artık değil mi?
İyi, daha iyi gidiyor.
Anlaşıldı, tamam. Siz bana maçı izletmeyeceksiniz. Ben Ali'ye gidiyorum.
Hayır hayır otur otur, hiçbir yere gitme. Gitmiyoruz, tamam otur. Susuyoruz. Otur sen rahat rahat izle maçını. Tamam sessiziz biz, sakin. Kızlar biraz sessiz.
Perdeden yararlandı, çıktı dışarı. Arroyo Furkan'a, Furkan
Aa, Güney arıyor.
Aç.
Efendim Güney? Ya açamayız ki, Toprak Hoca maç izliyor.
Çok önemli ama Cemre, bunu kesinlikle kaçırmamanız lazım. Bir şekilde kapın o kumandayı.
Yok geldi buradan. Ardından Mayo aldı.
Ne oldu?
Troy DeVries.
Ee, hocam, konseri müzik kanalında canlı yayın veriyorlarmış da.
Mayo, Sean Williams'ın perdesinden yararlandı. Bir
Acaba bir iki dakika izleyebilir miyiz? Lütfen. Lütfen.
Kızlar iki dakikada kaç sayı oluyor siz biliyor musunuz?
Ya hocam lütfen iki dakika bakın lütfen. Hocam lütfen iki dakika bakacağız ya lütfen. Sadece iki dakika lütfen.
Hocam lütfen. Evet lütfen hocam.
Tekrar izlersin.
Kırma çocukları.
İki dakika için rica ediyoruz hocam. Lütfen ama.
Aç aç.
Ya hocam Lütfen ya iki dakikacık.
aç.
Evet hocam. Hocam lütfen. Hocam lütfen ya. Lütfen kırmayın bizi. Bak çok önemli bizim için. Lütfen hocam ilk defa sizden bir şey istiyoruz.
Aç, aç,
Lütfen. Ya kırmayın bizi bak lütfen.
Ya tamam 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 izletmediniz zaten ağız tadıyla. Hadi
yaşasın.
Yaşasın ya. Zaten çok sıkılmıştım.
Ay.
Pardon. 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 Neredeydin oğlum?
Cemre ile konuştum izlesinler diye.
Neden?
Öyle.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok sağ olun. Ee, şimdi küçük bir sürprizimiz var size. Aranızda bir arkadaşımız var, çok yetenekli. Kendisini büyük alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Alkışlarınızla Serkan Özgün geliyor.
Güney. Oğlum Serkan Özgün diyor. Bir isim benzerliği falan olmasın?
İsim benzerliği yok kardeşim, seni çağırıyor.
Oğlum Güney ne yaptın lan?
Ben bir şey yapmadım. Hadi oğlum seyirci bekliyor hadi. Hadi hadi hadi. Hadi.
Serkan çıktı sahneye. Ay ağlayacağım ya, çok şahane. <laughs> Ah canım benim.
Ya Songül baksana.
Songül!
Ne yapıyor o? <laughs> Oha! Bütün Türkiye'ye aşkını ilan ediyor Songül'cüm.
Allah'ım ya. Ne yapıyor bu çocuk? Rezil ediyor beni.
Bu şarkıyı Emre abinin de izni olursa Cemre için söylemek istiyorum. Cemre, seni çok seviyorum ve sonsuza kadar seveceğim.
Oo, Cemre.
Ya ben de seni çok seviyorum Serkan. Ay ben seni yerim ya. <laughs> Görüyor musun çocukları?
Halim toz, halim duman olsa, yenilsem, tükensem, bitsem bir ah etmem. Unuttum çoktan, geriye dönmem, geriye dönmem, geriye dönmem.
Ama sen beni unutamazsın. Anımsarsın aniden. Bir adam bir akşam misal bana benzeyen, tutar geçer tam önünden. Ne yapsan sen beni unutamazsın. Bir yağmur yağsın da bir şarkı çalsın, sen beni ölsen unutamazsın.
Serkan.
Ama sen beni unutamazsın. Anımsarsın aniden.
Serkan. Serkan. Ambulans çağırsın birisi.
Bir adam bir akşam misal bana benzeyen,
Serkan. Ambulans çağırsın birisi. Serkan. Serkan gözlerini aç Serkan.
Ne oluyor? Serkan!
tutar geçer tam önünden.
Serkan.
Ne yapsan sen beni unutamazsın. Bir yağmur yağsın da bir şarkı çalsın, sen beni ölsen unutamazsın.
Ne yapsan sen beni unutamazsın. Bir yağmur yağsın da bir şarkı çalsın.
Serkan.
Sen beni ölsen unutamazsın.
Anne! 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 Serkan! Oğlum!
Serkan kardeşim. Serkan! Serkan! Serkan!
Ne yapsan sen beni unutamazsın. Bir yağmur yağsın da bir şarkı çalsın.
Ya çabuk!
Sen beni ölsen unutamazsın.
Çabuk! Serkan! Serkan! Serkan!
Ne yapsan sen beni unutamazsın. Bir yağmur yağsın da bir şarkı çalsın. Sen beni ölsen unutamazsın. Ceplerinde cümleler saklayamazsın. Boğazın düğümlenir ya, konuşamazsın. Sen beni ölsen.